Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ın çakmasını oynuyoruz. İnanılmaz. Yani ne? İnanılmaz kötü ya. Şu bak, bu Nita. Nita'nın izi goril. Ne alaka ya? Şu anda bende iki tane saç. Şunu oynuyorum. Ben nasıl seçiyorum? Nasıl seç? Aha oldu. Ben başka bir karakter seçeyim. Shelly. Bu Shelly. Bu Shelly'nin kostümü. Ne söylemem? Bu çok az oyuncu oluyor be ya. altı kişi mi? Çift hesaplaşma. Bir saniye bir saniye. Hesaplaşma altı kişi mi? Chips. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne sence? Ya bu soygun ya. Bu soygun. Arkadaşlar bu soygun modu. Soygun. Aha seksen dokuz ne ara yaptılar? Şunları biraz azaltalım. Bak böyle bom bom. Kaç. Bak bu El Primo. Hı. Ne kadar saçma, hiç de benzemiyor. Allah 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 Allah. Allah Allah. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Çok iyiyiz. Yenilgi. Nasıl yenilgi ya? Nasıl yenilgi? Yenilgi. Ben şey oynayacağım ya. Elmas kapmaca daha güzel. Ben İtalya daha çok güzel. Savaş. Dur bir saniye. Heh tamam. Ha. Bence Brawl Stars'ın en kötü çakması ya. Karakterler bu var ya. Ya şu anda İtalya oynuyor. Bu ne ya? Bu Dynamike'a benziyor. Dynamike değil. Colt'a benziyor. Colt değil.
İnanılmaz. Arkadaşlar bak şu bul. Bak bizde Bull'un kostümü var ya hani. Aynı o. Bir bunu doğru yapmışlar. Ama bu da kostüm kostüm yapmışlar işte. Yani. Allah Allah. Allah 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 Allah. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar. Al bakayım. Atayım şuraya şöyle. Nereye gidiyor ya? Aha! Duvarın içinden geçiyor bu. Oh! Bu oyun var ya. <laughs> Hani bize de şey vardı ya, Mortis'te, Mortis'te duvardan geçme bak. Burada da şey, Nita'nın atışı duvardan geçiyor. Bak bak bak. Bak. Bu ne ya? Geçiyor direkt buraya giriyor. Direkt geçiyor buraya giriyor ya. Dur. Biz ne ara beş yaptık? Şu şeyle ölürse. Gel bakayım bro. Bro vurma bana. Öf. Öldük. Beş. Yenildik. Yenildik. Aha. Mucize gerçekleşti. Vallahi billahi vallahi vallahi billahi. Evet, geri sayayım. Arkadaşlar bunu bizim bizim gerçek Brawl Stars'ta şey on beşten sayıyor. Burada e, yirmiden sayıyor. Hadi bakayım. Vur ona. Vur. Ay A F K. Ay A F K. Oley. Zafer. Oyuncu seviyesi dört. Çok değişik. Lig yeni. Ha, gümüş sandık. Şöyle. Çok saçma. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bunu arttırmak için ne yapıyorsun? Ya boş ver. Neyse tamam, savaşalım. Bu da son maç. Son maç olabilir. Bak ya. Aynen aynen son maç.
Yani Dynamite'a benzeyen Colt oluyor. İnanılmaz değişik ya. Neyse arkadaşlar, siz yeter ki bu videoya şey atın. Bak arkadaşlar, oyun bug'ıydı. Yeter ki siz bu videoyu sekiz like atın, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Benim için yeter. Bak bunlar iki kişi. Karşı taraf iki kişi. İnanılmaz şey. İnanılmaz değişik. Karşı taraf iki kişi, biz üç kişiyiz. Ne kadar adaletli ama. Almıyor. Al bakalım şu adamı. Yani bura, bunu, buraya da bu, bu ikisine de yenilirsek yani. Acaba bu oyunda bunların aksesuar ve yıldız güçleri var mı? Oy, iki ayı. İçinden geçti. Aa! Abi ne haber? Çekil, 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 çekil. Çekilin yoldan. Ya of. Buraya da yenilirsek. Bizim adamlar inanılmaz kötü oynuyor. Eksi bir ne? Arkadaşlar bu oyunda eksi bir diye bir elmas sayısı varmış. Vay canına. Eksi bire düştük bak gene. Çok değişik. Eksi bir ne ya? Anlamadım hiç eksi bir ne ki? İşte on yapmış ya bu. Şaka yapıyorsun. Nasıl yani yenilgi? Ne alaka, bunun süresi mi var? E, hala oynayabiliyorum. Çok saçma. Çok saçma. Hala oynayabiliyorum. Dünyanın en saçma oyunu burada. Neyse devam et. Devam et. Dönüş. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu, bu ve bu videoya sekiz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.